Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalmanın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Kıyafetimi değiştirdim. Dream Creeper yaptım. Lele lele, ayaklarım yok benim ya. Neyse sabah olsun. Arkadaşlar kedilerin adlarını yorumlara yazın. Ee, en son çektiğimiz bölümde kediciklere ev yapmıştık böyle. Neyse evimize gidelim. Uyuyalım şöyle. Arkadaşlar bu arada Örs'te bu Örs'teki büyük kitaplarını nereden buldum diyorsanız balık tutarken çıktı. Zaten bu Luck of the Sea, Unbreaking falan var. Balık tutacağım. Bir de elmas arayışına çıkalım. Çıkalım bugün. Ya arkadaşlar siz şimdi sıkılırsınız. Ben burada balık tutacağım. Ganimet arayacağım. Ee, siz beklemeyin. Ben ganimet kasıp gideyim. Arkadaşlar e, balık tuttum. Bir de bir milyar tane kedi evcilleştirdim arkadaşlar. Ee, bir sürü balık falan tuttum. Siz o koltuğunuzda çerezinizi, çayınızı içerken ben gittim oyunda bayağı şey yaptım. Neyse siz izleyicisiniz zaten. Neyse. Böyle. Bir sürü balık tuttum. Bir de bir sürü kedi evcilleştirdim. Artık bunların adlarını koymanız zor olacak. Neredeyse milyonlarca kedi evcilleştirdim. Oo, Creeper'cı. Creeper kaçarsın öyle. Böyle büyük kitapları bastım. Şu Creeper'ı öldürelim mi? Creeper bak git. Lan bizim diğer kediler nerede? Gel. Ya şu Creeper'dan korkuyorum. Evimi patlatacak diye. Aa! Hayır! İki tane kedimiz öldü. Lan Creeper. Nasıl geldi buraya ya?
Vallahi artık creeper görürsem acımayacağım. Acımak yok artık. Ya evi mahvetti ya. Kedilerin evini mahvetti ya. Of. Moralim bozuldu. Ha bir de şu atın adını koyun ya. Ata yer yaptım. Bir de burada tavuklarımız var. Ya Creeper'lardan nefret ediyorum. O kadar güzel ev ev yaptık kedilerimize. Neyse iki tanesi öldü en azından. Bir de arkadaşlar ses size çok geliyorsa kısayım yani. Şöyle. Kısayım şöyle de videodan keyif alın diye. Siz de bir beğenin yani videolarımızı. Kedilerin adlarını lütfen yorumlara yazın. Şu atın da adını yazın. Ben bunun geçici at olarak Apollo koydum. Kedicikler, üzgünüm. Çok üzgünüm. Üzgünüm, iki kişi vefat etti aranızdan. Ama yapacak bir şey yok. Üzülmeyin arkadaşlarınız için o. Bir daha artık creeper görürseniz dalıyorsunuz, tamam mı? Saldırıyorsunuz kafasına, sağ kroşe sol kroşe pat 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 öldürüyorsunuz. Aferin. Bazılarınızı yanıma alacağım. Kara kedinin yavrusu burada. Kara kedinin yavrusu, annen öldü creeper saldırısında. Çok üzgünüm. Al ye balık. Neyse. Kara kedinin yavrusu yanımda gezsin. Eviniz patladı lan.
Ya hadi gidelim şimdi. Arkadaşlar şimdi bizim ben madene çıkacaktım. Apollo ile birlikte çıkalım madene. Apollo oğlum hadi. Bekle. Ya bizim evim, benim evimin altında maden var zaten. Ama yine de şuraları gezelim. Madene girelim, Apollo kaçma. Benim şöyle kazmalarımı ayarlayayım şöyle. İki tane kazma kullanıyorum biliyorsunuz. Neyse hadi gidelim. Apollo. Apollo nereye kaçtı ya? Bu at hep kaçıyor ya. Ya şuradaki em, kömürleri kıralım da. Arkadaşlar Masal'ın kanalında becerebilirsem linklere koy, açıklamaya kısmına koyacağım. Şöyle kıralım. Ya ben sizi madende yormak istemiyorum. Kaydı durduracağım şimdi. Ben madeni yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben e, madenimi yaptım. E, karakterimi de değiştirdim. Karakterimi de Dream yaptım. Şimdi maden yaptık. Nether'a gideceğiz. Bir sonraki bölümde Nether'da e, Blaze öldüreceğiz. Şimdi Nether portalını oluşturalım. Olamaz, olamaz. Evet, şuradan kum alalım azıcık. Şöyle toprakları alalım.
Niye böyle oldu ya? Arkadaşlar şöyle yapılıyor. Şöyle de yapılıyor. Hı. Bu yanları kırarak. Niye olmuyor? Yanı yanı yanı. Arkadaşlar fail oldu. Ya ben Creative'den alıp yapacağım. Yani fail oldu yani. Ne yapalım biz de? Şu toprağı da atalım şöyle. Neydi ya şöyle. Hmm, ne ile taşla kapatırız. Bunu da direkt Nether portalı yapalım. Şöyle obsidian'i alalım arkadaşlar. Hmm, şuradan şöyle galiba. Yok, böyle değil de. Bir kademe daha yükseltecektik. Evet. Oluyor galiba. Yine olmadı. Bekle. Bu sefer olmazsa artık oha. Ve arkadaşlar Nether portalımız hayırlı olsun. Ee, yeni bölümde bu portala gireceğiz. Blaze öldüreceğiz. Oyunu bitireceğiz. Portal gitti. Ee, görüşürüz.